Hocam, meslek hayatınız boyunca sizi en güldüren anınız neydi?
Aslında çocuklarla çalışınca komik anılar çok fazla ama beni en güldürenlerden bir tanesi de bir gün ikiz muayenesi yaptım. İkiz bebekler erken doğmuştu ve ayları da küçüktü. Henüz ikinci aylarını doldurmamışlardı. İkiz bebekler anne ve baba ile birlikte gelmişlerdi muayeneye. O karışık ve yorucu muayeneyi bitirdik. Anne bebeği, puseti, eşyaları, mamasını, o tüm eşyaları bebeği aldı, çıktı. Sonrasında baba, ben de bu sırada bilgisayarda bebeklerin notlarını tamamlıyorum. Baba bütün eşyaları pusete doldurdu. Kapıyı açık bırakarak odadan hoşça kalın hocam diyerek çıktı. Ben de başımı kaldırıp bir baktığımda karşıda sedyede bebeği unuttuğunu fark ettim. Tam o sırada hostesim odayı toparlamak için girdiğinde, "Ah hocam, bebeği unutmuşlar" dedi. Orta alana dön, diğer hastalarımızın beklediği alana. "Bebeğinizi unuttunuz beyefendi" deyince bütün salonda bir kahkaha, annede bir çığlık, nasıl yani bebeğimi unuttum, babada bir şaşkın çaresiz görüntü ve ben gerçekten en güldüğüm anlardan bir tanesiydi.